Hadi bakalım. Selam Özgür. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Sesim geliyor mu? Günaydın, günaydın. Günaydın Gönül abla. Sesim geliyordur inşallah. Geliyor. Ha. Demin demin iki kere denedik. Ee, canlı yayın açtık. İki kere açtım ama e, ses gelmiyordu. Şimdi telefonu yeni şey yaptım. Ee, restart yaptım. Geliyor. Güzel güzel. Bir girdim baktım yayın koşa gitmiş. Boşa gitmiş muhtemelen diyecektim. Ama şimdi ses geliyorsa iyi, sıkıntı yok. Demin sesim gitmiyordu kimse. Evet. Telefonu da e, yeniden açıp kapadım da. Onu sileyim ya. <laughs> Bir dakika otuz saniye. <laughs> Ona öyle. Bir saniye onu sileyim ben. Gayet iyi, güzel. İyiyse sıkıntı yok. Hoppa. Bir de bir dakika yirmi beş. Dün de zaten sıkıntı çektik internetten. Tam ne güzel bayağı bir şey vardı. Bağlantı koptu. Evet. Bugün azıcık geç açtım zaten. Kahvemi bekliyorum. Kahvesiz olmuyor. Sizlerde ne var ne yok? Aynen. Zil sazan gibi atlamışım canlı yayın diye. Özgür sen nereden e, katılıyorsun? Hangi ülkeden?
Bizim moderatörler de yok. Hepsi tembel tembel. Çalışmıyorlar. Selçuk Aktaş selam vermiş. Selçuk, ses var değil mi bu sefer? Teknik bir arıza yaşadık ufaktan. Çok sıcak ya. Selamlar Volkan'ım. Selamlar Rahim. Şimdi duyuyorsun değil mi beni? Var. Evet, iyi, güzel. Marmaris'e. He, Marmaris doğru. Sen beni jet ski sürmeye davet etmiştin değil mi Marmaris'e? Hadi inşallah. <laughs> Orada da bir sıkıntı çıkmazsa nasipse Marmaris'e bir jet ski süreriz. Bugün gene yolculuk günü. Bugün gene bir yere gideceğiz ama nereye gideceğimiz belli değil. Tam böyle homeless, spontane ev yaşı e, hayat yaşıyoruz. Türkiye Marmaris'e kısa zamanda gideceğim. Volkan. He, iyi güzel. Marmaris güzel ya, ben de gitmiştim birkaç kere oraya. Sıcağı topla. Buralar eksi derece. Evet. Bavuluma şöyle on on beş derece paketleyesim var. Rahim. İnşallah olur. <laughs> Rüzgar abi merhaba demiş. Merhaba abisi. Marmaris çok güzel. Evet ya, ben Marmaris'e gitmiştim. beş altı kişi. Özel tekne kiraladık. Teknede mangal bilmem ne falan. <clears throat> Ondan sonra bir yere açıldık. Böyle bir tane koya gitmiştik. Denizin ortasında biz yüzerken e, geminin kaptanı işte yemekleri falan hazırlamışlar. Hazırlamıştı. Güzeldi yani. Bir de suyun dibi falan gözüküyordu. Ne bileyim yedi, sekiz, dokuz metre derinlikte. E, tekneden yere bakarken hani yerin dibi gözüküyordu. Deniz dediğin öyle olması lazım. Zaten. Çuvallara depola. Özgür, Marmaris çok güzel demiş Gülün abla. Yok ya, Türkiye'yi terk edeceğim Volkan. Bak sana dedim değil mi? Beni jet ski sürmeye davet ediyorsun. Geleceğim. Bak orada da illa bir sıkıntı çıkar dedim. Tam ben geleceğim, sen gideceksin. Aynen Gönül Hanım demiş Özgür. Ba ya bazı yerler on beş metre buluyor. Evet, onu diyorum ya. Deniz suyu böyle çok berrak ve dibi falan gözüküyor. Zaten öyle olmalı lazım. Öte türlü güzel olmuyor. Balıkları falan göreceğiz.
Yok gel sorun değil. Gelirim sonra seni ararım. Sen de bir bakmışsın yurt dışındasın. Bak canlı yayın açarım oradan. Özgür Marmaris'teyim. Nerede benim jet skilerim? Sen dersin abi kusura bakma ben Amerika'dayım veya Almanya'dayım. <laughs> Yaza buradayım demiş. Bu yaz Türkiye'ye gideyim ben ya. Kamp. Sırt çantanızı alın. Öziller gibi arabayı, arabayı geri masraf. <laughs> Yok gerçekten bugün Paraçi'den gideceğiz. Niye gideceğiz? Yer yok. Yatacak yer yok. Ee, o bir. İkincisi de benim zaten üç gün kaldı geri dönüşüme. Şöyle yavaş yavaş o taraflara doğru geri gitmek lazım. Ama nereye gideceğimiz belli değil. Dün akşam gene baktık haritaya. Şuraya mı gitsek, buraya mı gitsek? Sonra karar verdik. Sabah ola ayrılalım dedik. Mahmut Akçay. Abi selamünaleyküm. Hamza abi nasıl, iyi mi? Aleyküm selam Ham- Mahmut. Hamza iyi. Kendisini az geri çekti. Azıcık bir dinlesin. Adamın üstüne çok gidiyorlar. Kafe iyi mi orada demiş Rahim. Güzel. Hani iyi yani böyle bir aşırı bir aşırı bir daha iyi olmasını ben şey yapamadım. Fark edemedim. Çünkü bizim Almanya'daki kahveler de güzel. O yüzden e, iyi yani. Kötü değil. Gel toprağım. Antalya'ya da gel. Ya Gönül abi bu yaz çocuklarla gelmeyi düşünüyorum ya Türkiye'ye. Yaz tatilinde Türkiye'ye gelirim ama o işte e, bilmiyorum. Sen daha orada bulunur musun o zamanlarda? Filtre kahve mi yoksa makine? Filtre kahve. Zaten önemli olan şey, önemli olan kahvenin kendisi. Kahvenin ne derler ona Türkçesinde? Kahvenin kendisi iyiyse zaten filtrede de makinede de güzel oluyor. Volkan, Hamza durumu nasıl? Kafayı toparlamıştır inşallah. Ya vallahi Özgür bak benim şu ufacık kanalım var. Ufacık kanalı olan insanla bile hani o kadar uğraşıyorlar. Şimdi azıcık Hamza'yı düşün. Hamza'nınki gayet büyük. on binden fazla abonesi var. Adamla bayağı bir uğraşıyorlar. Yani şu benim ufacık kanal bile beni bazen böyle yoruyor. Diyorum ya diyorum ben neyle uğraşıyorum diyorum ya. Bak keyfine diyorum, uğraşma insanlarla diyorum. Olmuyor işte. Buradayken gelirsen başım üstüne yerim var. Teşekkür ederim Gönül ablam.
Gönül Hanım siz Antalya'da yaşıyorsunuz. Evet Özgür. Gönül abla Antalya'da yaşıyor. Orada BİM var. Bir de bankamatikler var. <laughs> Bankamatikleri geçiyorsun. <laughs> Şimdi Özgür sen e, azıcık yenisin ya benim kanalda. Sen muhtemelen bu espriyi bilmiyorsun. Bir kere Hamza'nın canlı yayında muhabbet açılmıştı. Kim nerede yaşıyor diye. Gönül abla da böyle Hamza'nın canlı yayında baya baya tarif etmişti. İşte Antalya'dan oradan oraya geçiyorsun. Ondan sonra BİM var. Ondan sonra bankamatikler var derken ben de şey yazmıştım e, Gönül ablaya. Gönül abla çayı demle, tatlıyı ben getirip geliyorum diye. Hani o yüzden bir bankamatik esprimiz var Gönül ablayla. Ertuğrul Konur. Abi bir şey soracağım sana. Vallahi Ertuğrul sor da. Ama genellikle bir birileri böyle bir şeyler yazdım mı hep tuhaf tuhaf sorular geliyor. Ama hadi buyur. Evet Özgür bankamatikler orada. Metin İyiköşker. Sen, günaydın Metin abi. Nasılsın, iyi misin? Yaklaştı. Yaklaştı donu abi. Seni o taraflara doğru yavaş yavaş geliyoruz Metin abi. İsviçre'de konuşulan Almanca ne Almancası? İsviçre Almancası. Onlardan çok tuhaf oluyor ya. Onların böyle bir aksanı var ya konuşmalarında. Ee, o yüzden Almancaları da yani çok tuhaf oluyor. Hele bir de en tuhafı İsviçre aksanından e, İngilizce konuşunca acayip tuhaf oluyor yani. Çok komik oluyor. Burak İstanbul. Abi ne güzel işaret dili ile anlaşıyorduk. <laughs> E siz şikayet ediniz. Ben iyiydim yani. Şöyle şöyle hareketler yapıyordum size. Siz halen ses yok, ses yok diyordunuz. Rahmi, ö- öğlene kadar birbirlerine küfür ediyorlar. Akşam bir balon hepsi kanka olmuş. Bir bakıyorsun hepsi kanka olmuş. Akşam Brezilya'daki tüm kanallardan ayrıldım. Sen ve Metin kaldı. <laughs> Yaklaştı dönüş abi demiş yani. Evet Metin abi. Almanya'daki arkadaşlar bana e, WhatsApp'tan falan yazıyor. Resim yolluyorlar. Şu an bizim oranın derecesindeymiş bakalım. Gelme diyorlar. O iyi gene ya. iki derece. Ama güneşli. Geceleri de eksi beş oluyormuş. Arkadaşlar öyle diyor Metin abi. Gelme gelme orada da kal diyorlar. Yo bilmiyorum, senin kanalını ilk Meksika'da izledim. Takip ettim. Herkese yorum yapmam. Hatta sen Hamza <clears throat> İlk yazdığım zamanı biliyorum. Evet. İşte öyle bir esprimiz var. Gönül abla. Volkan kardeşim, bankamatikler burada randevulaştığım bir merkez. Karşısında Matruşka Parkı <laughs> var. Bunu herkes bilir. Koca meydan. <laughs> Tamam Gönül abla, buluruz. <laughs> Toksinli ilişki var birbirlerinde. Ya bırak onları ya. Gerçekten. Rahim ne diyeyim? Koca koca adamlar. Allah aşkına bak. Koca koca adamlar. Ya on altı on yedi yaşında olsa diyeceğim ki hadi çocuk bunlar da. Akılları ermiyor. Ya koca koca adamlar. Birbirlerini rezil ediyorlar. Kendilerini rezil ediyorlar. Ha o yetmedi. Türkleri rezil ediyorlar. Yani ne diyeyim yani? Bu grupta ilk Metin abiyi takım ettim, izledim. beş yılı geçti. Evet, Metin abi ben de takip ediyorum, izliyorum. Ama Metin abinin hızına yetişemiyorum ben ya. Gerçekten yetişemiyorum. Sportifiz falanız ama Metin abiye yetişmek zor. Adam uçuyor mübarek. Bura evet kırk derece. Abi yanıyoruz. Şimdi o, siz Sao Paulo tarafında iki üç şey yaparım. Ee, güneşten şikayetçi olurum. Almanya'ya indiğimde de uçaktan çıkışımda da uf bu ne soğuk derim. Ondan şikayetçi olurum. Akşam ne oldu bilsen. Valla Rahim buraya hiç yazma ya. Bırak onları. Gerçekten. Onlar kendi çöplüğünde kalsınlar. Gerçekten. Metin abiye çok selam. Kalite önemlidir. Aynen Gönül abla. Metin Bey eski toprak. Biz alışkınız öyle çalışmaya. Yo gerçekten Gönül abla o videoyu seyrettim mi bilmiyorum şimdi de. Metin abiyi ziyaret etmiştim ya. Metin abiyle az kahve dağıtalım dedik. Ya ben sportif bir adamım. Tamam onu biliyorum da. Ama Metin abi sökmüyor. Adam uçuyor mübarek. Ertuğrul abi Almancayı da yeni öğrendim. İçin İsviçreli bir adamla konuşmaya çalıştım. Biraz ama acayip zorlandım. Bildiklerimi de unutturdu bana. Ertuğrul, sen Almancayı yeni öğrenmişsin. Onunla konuşurken zorluk yaşamışsın. Ben Almanya'da doğdum. Hani Almanca benim ana dilim. Ben bile onlarla konuşurken zorluk, konuşurken zorluk çekiyorum. Merhaba, iyi günler, iyi yayınlar Volkan Bey. Hamza Bey'e selamlar olsun. Selamı, selamı sizden ileteceğiz. Artık Hamza Bey'e kafasını dinlesin. Evet Deniz. Bu aralar azıcık öyle olsun. Adam azıcık dinlensin. Aleyküm selam. Selamınızı iletirim. Gönül Hanım, doksan iki yılında geldim ilk defa Antalya'ya. O zaman böyle değildi Antalya.
Seyrettim maşallah. Allah sağlık versin. <laughs> Maşallah maşallah. Spor yapıyorsun, sigara içme. Vallahi Rahim, benim hocam da hep aynısını diyor da. Bir türlü şu zıkkımdan kovamadım diyor. Gerçekten de öyle ya. Bir alıştık. Bir o zaafım var işte ya. O kadarcık da olsun. Haşim Sağlam. Selam Volkan arkadaş. Almanya'ya iltica edenin Türkiye'deki emekli maaşı kesilir mi? Haşim, Almanya Türkiye'deki Türkiye'den gelen insanların, hani Türklerin ilticasını kabul etmiyor. E, genellikle e, Türkiye'yi hmm, kritik bir ülke görmediği için ve genellikle iltica sebepleri <coughs> ekonomi tarafı olduğu için Türkiye'den kabul etmiyor. Son kabul ettikleri kişi Can Dündar'dı. Onda da durumlar başkaydı yani biliyorsunuz. Ama emekli maaşından falan öyle benim bilgilerim yok. Tek bildiğim Türkiye'de ilticaları kabul etmiyor. Özgür, Antalya artık Rustalya oldu. <laughs> Ha bak Gönül abla yazmış. Maaşım kesilmiyor. Özgür, biliyorum şu anki durumu. Ben de çok içiyorum. İki paket günde. Aa ben o kadar içmiyorum ya. Ben sadece bir paketçik. Nereden biliyorum diye sor. Ben de emekliyim. Hep araştırıyorum. E, biliyorum Gönül abla, sen o konularda çok bilgilisin. Çok araştırıyorsun. Çok bilgilisin. Ben böyle şeyleri e, hiç uğraşmadığım için e, ve çok şükür hani benim kendi başıma gelmediği için böyle şeyler. Orada hiçbir şekilde bilgim yok. Ama herkesin ilgisi, ilgisini çeken konular var. Konular bunlar. Biz bir, ta- bir arkadaşı e, Almanya'ya getirmek getirmeye uğraşıyoruz. Şirket üzeri. Yani orada bile neymiş? İlla ki kalifiyeli kalifiyeli bir e, e, eleman olması lazımmış. E, ş- şoförcülük misal kalifiye, kalifiye bir iş değilmiş. Sabah kalktım zaman iki kafe yarım paket gidiyor. Uuu sen Rahim. Gerçi sen tır sürüyordun değil mi? Normaldir. Öyle sür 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 insan canı sıkılıyor. Ülkeden çıkmaya çalıştığım için çok araştırdım ve araştırıyorum. Evet biliyorum. Polonya üzeri geliyorlar bildiğim kadar.
Abi Brezilya'da ne iş yaparsın? Ve Türkiye'ye göre ekonomik oras olarak nasıl? Bak şunu söyleyeyim. Adaşım Volkan Tosun. <clears throat> Türkiye'den Brezilya'ya çalışmak için hani işçi olarak gelmeyeceksin. Aç kalırsın. Bak işçi olarak diyorum. Gidip bir yerde çalışayım. Ama ha, yüksek bir diplomaların varsa, gerçi benim yok, ben kreşten terk. Kreşi bile bitiremedim. Yüksek diplomaların varsa e, yüksek pozisyonlarda şirketlere çalışabiliyorsan e tabii o zaman Brezilya'ya gelirsin. Ama bir normal bir işçi olarak Türkiye'den Brezilya'ya gelme. Yani burada sürünürsün. Ama bir iş kurma e, imkanın varsa, kendi işini kurma imkanın varsa burada gerçek potansiyel yüksek gibi görüyorum. Seçil, bir grup erkeğin dedikodu yaparak kadınlar üzerinden saçma sapan diyaloglar yaparak kendilerini bir şey sanmaları trajikomik. İşinde gücünde güzel insanlar da var. Yolları açık olsun. Çok güzel bir yorum. Valla çok güzel bir yorum, ne diyeyim yani. Dedikodu olmuş. Yok o şöyle yaptı, yok bu böyle yaptı, bilmem ne oldu. Yok ben haklıyım, yok şu şöyle. Sabah kavga ederler, akşam can dost olurlar. Akşam kavga ederler, sabah can dost olurlar. Ne diyeyim yani. Tek üzüldüğüm şey hani kendini rezil ettikleri değil. Zaten onu düşünseler yapmazlar. Hani böyle yaparak Türkleri de rezil ediyorlar. Tek üzüldüğüm şey o. Volkan, biraz kafaya taktım. Brezilya kafama yatıyor. Ya Brezilya güzel. Misal ben şimdi kaç yere gittim? Sao Paulo'ya gittim, Rio'ya gittim. Paraty, e, Buzios ve Cabo Frio. Hani güzel. Ama dediğim gibi birisinin yanında işçi olarak çalışacaksan sıkıntı yaşarsın. Mesela bak Metin abi daha çok biliyor böyle konuları. Metin abi yirmi seneye yakın mı ne? Brezilya'da on yedi sene mi neydi yani tam hatırlıyorsam. Yani Metin abi de ama mesela adamlar Uber yapıyor. Güzel. Adamlar ufak bir mekan açıyor. Güzel paralar kazanıyor. Arkadaşlar muhtemelen sıcaktan zor ailem varsa Amerika ülkeleri nerede kaldı? Hamza'nın da yolu açık olsun. İnşallah. Sıkıntı yaşıyoruz internetten. Kusura kalmayın. Ne diyeyim? Evet.
Güney ülkeleri, ülkeleri çalışan olarak hiç cazip değil dedi. Biz abimiz abimiz katılır mıyız? Katılır mısın abi? Evet. Aynen. Yüzde yüz. Arkadaşlar kusura bakmayın da internette gerçekten bir şey, şey çekiyoruz. Sıkıntı yaşıyoruz şu an. Abi bu crash muhabbeti nedir? Sürekli videolar dilinde.